Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Yepyeni bir dizi ve sizler için mükemmel bir video hazırlamış olduk. Evet arkadaşlar, kaderine gülümse, gülümse kaderine çok güzel bir dizi yine muhteşemliğiyle seçilmeye devam ediyor. Ve ikinci bölümüyle yine şahaneler yaratacak. Ve bakalım ekin ve yaren aşkı nasıl alevlenecek? Biliyorsunuz o akşam partide yaren kolyesini itirmiş oluyor ve kolyesini kaybeden yaren bakalım kolyesini nereden bulacak? Ekin yakışıklı ekinimiz bakalım yarene kolyesini ulaştıracak mı? İkinci bölümde büyük bir aşka yelken açacak olan ekin ve yaren aşkının muhteşem buluşması muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmış olacağız bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar